Merhaba arkadaşlar. Hollow Knight serisine hoş geldiniz. Bugün ben kendi şehrime gideceğim. İşte benim o annem vardı ya. Onun ama daha büyüğüne gideceğim. Bu sefer harita böyle arkadaşlar. Değişik. Burada orman. O zaman başlasın. Ve iki tane kardeşim vardı değil mi? Onlar da buradaydı. Bu sırada büyüktü. Ben küçüktüm. Ama bu aslında bundan daha büyük de neyse. Ama bunun eli yok oğlum. Bunun eli var mı? Ben onların abisiyim. Ve geldiler. Bu Ege. Bu May. Bu da ben İbrahim Fatih. O zaman gidiyorduk. Dedim ki gelin lan dedim. Onlar da yavaş yavaş geliyordu. Boss yoktu. Çok şaşırmıştım ama bir anda boss geldi. Ve sonra oradaki canavarı fark ettim. Dım dım dım. O yenemediğim canavar. Dım dım. Ona vurmuyordu ki dedim. Ve en son gücümü kullandım. Şefastas. Ona hiçbir şey olmadı. O bana dedi ki beni zaten öldüremeyeceksin ya dedi. Onu neler yaptım. Bomba patlattım. Her şeyi yaptım. Ama o ölmedi. Onun sanki bir öldürme yolu bulmuştu. Ama ona ve ama o onları kilitlemişti. Dın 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 dın. Ve diğer arkadaşlarım bana böyle baktı. Hayır arkadaşıma ne yaptın? Ve savaşacaktık. İlk sen başla. Çok. Sonra ben başlayayım. Dedim ki lan sen çok küçüksün ama çok güçlüsün dedim. O bana dedi ki o senin beyaz kafanı çıkaracağım. Ve senin kafan siyah olmuş, kötüleşiyorsun. Hayır dedim ve sinirden yeter yapma lan, acıttın. Sonra o bana dedi ki demek sen beni öldürdün ha. O zaman kemiğimi kırdın. Yeter lan. Hayır.
Dedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Gel lan buraya. Hayır. Dun dun dun. Ve lanet ortadan kaydı. Dun du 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 du. Ve gündüz oldu. Du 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 du. Ve ilerledik. Du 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 du. Dun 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 dun. O canavar sonra geri döndü. Biraz gündüzü. Dedim ki hadi ilerleyin, çok yolumuz var. Oo abicim ya. Bunlar dedi ki ben akşamı seviyorum valla. Ben dedim ki çık git o zaman akşama. O zaman buradan git minnak. O da dedi ki ya tamam ya. Dedi. Ama o öndeydi. Lan böyle de. Ve ilerledik. Ben dedim ki bura neresi dedim. Bura dedi ki yukarıda canavar var, sessiz gidin. Ve canavarlar yukarıda toplantı yapıyorlardı. Ne oluyor lan yukarıda? Ve yukarıda canavarlar vardı, konuşuyorlardı. Dediler ki he ne olmalıymış? Lan oğlum bu insanları yenmek için bak aşağıdalar. En güçlüsü de bu sensin zaten. Lan ben mi güçsüzüm lan? Adamı iki kere öldürdüm. Oğlum asıl ben güçlüyüm lan. Senin suikastları değişik. Lan senin kafanın çellerini kopardı. Ya en iyisi benim. Oğlum senin de kafanın kellesini seni de bağladı yukarı düdükleri yani. Abartma oğlum. Ya hepimize kötüydük işte. Ama en iyisi bendim. Lan uzun boy ne önemli. Senin vallahi bir beyaz şeyini koyarım gidersin ha. Ya en iyisi benim işte. Konu bitti. Tamam o zaman ona ne yapacağız? Ona hepimiz bir plan yapacağız da bölümler geçsin sonra. Hadi biz gidelim o zaman. Sonra ilerledim. Bunlar dedi ki abi yukarıdan bir şeyler duyduk. Evet evet. Ne duydun Ege? Lan ne yapıyorsun abi? Lan öldüm öldüm. Abi öldürdün beni ya. Heh. Ne oldu biliyor musun abi? Lan beni bekleyin.
Böyle çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Canavarlar konuştular. Neyse oğlum, seriye devam edelim. Ve buradan bir şey geldi. Lan. Ve o yere gelmiştik. Dedim ki arkadaşlarıma gelin lan şehre geldik. Lan yaşasın. Lan dursana. Ve ama evler sanki batmış gibiydi. Ve kılıcım yoktu. Neyse. Zaten dedem burada vardı. Arkadaşlarıma dedim ki gelsenize oğlum. Arkadaşlarım tamam dedi. Ve hızlıca geldik. Ve dedemizin yanına geldik. Dım dım. Dedemiz çok büyüktü. Dım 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 dım. Dım. Dım dım dım. Ve dedemizi dinledik. Dım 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 dım. Ne yapıyorsun lan abi? Elindeki kılıcı bırak artık. Dım dım. Dım dım dım. Tamam dedi, seni dinliyoruz. Dım dım. Ve dedemin yanına vardık. Dede diyor ki diyor ki dedeciğim, dedeciğim ne istersen vereyim dedeciğim. Bu da diyordu ki dedeciğim lan orijinal benim. Ben diyordum ki la bunlar çocuklar. Dedem dedi ki lan üstüne basma bunların dedi. Ve hemen oraya geldim. Dedim ki ne yapıyorsun? Ve dedeme bir şey dedim. Dedeme dedim ki dede kötüleri kurtarmam lazım değil mi? Dedem dedi ki evet oğlum kötüleri kurtar dedi. Ben de dedim ki ama dede bu küçük bana benzer siyah yaratığı öldürürüm dedim. Dedem dedi ki aferin oğluma sen yani şu an benim yapamadığım küçükken şeyi yaptın dedi. Ama ben dedim ki dede bunlar toplanmaz değil mi araya? Dedem dedi ki evet bunlar seni sonra öldürmeye çalışacak ve ülkemize dalacaklar. O yüzden annen nerede senin? Öldü. <gasps> Baban nerede? Hapiste. Aa, Soğuk Kral yüzünden mi? Evet. Ah eşek Soğuk Kral. Tamam oğlum. Merak etme. Bugün her şey olacak.
Göreceğiz kimin daha güçlü olduğunu. Ve dedeme değil dedim ki bay bay dedi. O dedi ki bana bay bay oğlum. Sonra yürümeye devam ettik. Tım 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 tım. Tım tım. Ve bugün dedemin evini keşfettim. Ve yeni kemik buldum. Ve yerden yeni kemik buldum ve hemen yerdeki kemik ve hemen giydim. Baraz, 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 tım bambas. Ve güzeldi. Bambasın. Ve elime kılıcımı aldım. Ve bu da kılıcını aldı. Bombosun. Harika. Bu kılıcını alamadı. Niye? Bu daha 1 yaşında. Bu 8. Ben de 9'um. O zaman gidelim. İşte olan her şeyi gördüm ve dedim ki Ender Pearl. Şaka şaka, bu Ender Pearl değildi. Aa, beni bu bayıltmıştı. İşte o kötü andı. Bu da illedi. Ben dedim ki o bayılmaz dedim. O da bayıldı. Herkes bunda ölüyordu. O dedi ki bir şey olmaz inşallah. Hayır, yanıyorum. Yardım edin. Yanıyorum. Ölüyorum. Hayatta kalamıyorum. Yardım edin. Ölüyorum. Yardım edin lan. Kes lan. Yardım edin. Yanıyorum. Kes lan. Kurtulduk mu lan dediler. Ama bizim karakter öldü. Lan bizim karaktere bir şey oluyor. Patlıyorum lan. Lan yardım etsin. Sonra bunlar beni kurtaracaktı. Bunlara dedim ki lan beni yanarken kurtarsanıza dedim. Ama hungur hungur yanıyordum. Aa, yanmam geçmişti. Sonra kalktım.
Ve dedim ki arkadaşlarım yaşıyor musunuz lan? Lan bunlar yaşamıyor. Yaşıyoruz lan. Evet, biz her zaman yaşarız. Ve onlar bana dedi ki merak etme seni kurtaracağız dediler. Ama ben çoktan ölmüştüm. Ama kurtulabilirdim. Ve zar zor nefes alıyordum. Yardım etsenize lan eşekler.